Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft oynayacağım. E, ya o kadar iyi değilim. Onu söyleyeyim. Benim aslında bir hayalim var aslında ya şey Yusuf T ile oynamak istiyorum böyle. Anlıyor musunuz? Onunla tanışmak istiyorum. Büyük YouTuber olmak istiyorum. Onlarla oynamak istiyorum. Kendimi iyileştireceğim falan filan yapacağım. Onlarla oynamak istiyorum. Yani yani aklımdaki şey bu. Bu arada PlayStation'dan Bedrock Edition oynuyorum. Ee, yani P C almayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum tabii ki de. Ee, e, kaç neyle yapsak? Dua mı zor ama? Ben Zula'da aslında iyi değilim de. Squad yapak ya. Ya da bilmiyorum ki. O kadar iyi değilim ama. Gel solo yapak ya. Ee, yani evet tabii P C P, bilgisayar almak istiyorum. Arada sırada Almanca konuşuyorum, özür dilerim. Çünkü Almanya'da yaşıyorum. Ee, falan filan. Yani ah be. Bedrock Edition oynuyorum. Bazı şeyler size garip gelebilir. Tabii ki de Java oynuyorsunuz tabii ki de. Ee, yani bunlar da hepsi Bedrock falan işte. PlayStation'dan oynuyorum. Evet, dediğim gibi P bilgisayar almak isterim. Ee, hemen. Nerede? Ha, burada. Buradan alıyorduk değil mi? Aç. Şimdi orada. Ya arkadan e, kuzenimin sesi geliyorsa özür dilerim. Bağırıyor şu anda. Neden bilmiyorum bağırmandı. Hadi. Hadi bakalım. Hemencik alalım. <clears throat> Lan adam direkt geçti ya. Tüh be. Bak mesela bilmeyenler için böyle koyabiliyoruz Bedrock'ta. Belki lan puşta var. Şeref. Abi hadi. Ben bir bak aklıma bir şey geldi benim. Yün alacağım. Bir de taş alacağım. Taş. Kılıç.
Ha, turuncu takım nasıl elendi diyecek. Gelme. Ya hayır ya. Ya abi. Hadi hadi hadi. Gelmez inşallah. Ya geliyor ya. Ya bir git, hayır. Hayır, kırmayı unuttum. Kırmayı. Ya ben korumayı unuttum. Ben yatağı korumayı unuttum. Tüh be. Ben şu oynayak ya. Buradan bir çıkamıyor muyuz? Şu oynamak istiyorum. The Bridge. Takımsız. Yani amacım dediğim gibi Yusuf'la filan oynamak istiyorum. Peach, Yuşa Bakal, Coston, Rıvay, Göktuğ, Vales. Amacım onlarla oynamak filan. Adal mesela yani. Ee, amacım bu. Yani hop hadi hızlı geç. Vurma. Aha. Düştü. Ben şuradan geçer. Kuyuya atlamam lazım arkadaşlar. Hayır git. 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 Hayır. Ben ben oklu mücadelede hiç iyi değilim bu arada. Kalk bu. Nasıl düşmedi? Yapma. Ya adam dalga geçiyor ya. Bak üstten gidenler yani çok korkak oluyor bana göre. Geçerim ki. Ya abi. Yani hop hop hocam. Ya nasıl düşmüyor bak. Hop.
Aa, o da düştü, o da düştü. Hadi hadi hadi, yardır yardır. Bu defa yardır. Hop, üç yüz altmış atıyor. Git. Hayır ya, vuramadım vuramadım. Nerede? Yolun. Gosh, hayır ya. Bir git. Ya bir git ya. Ya abi. Delireceğim. Ya bak. Ya bir git ya. Oğlum ya. Ya vuramıyorum ki adama. Keşke Yusuf bana P V P'yi öğretse. Hop, üç yüz altmış çekme oğlum bana. Ya abi. Ya bak, o bana vurarken ben ona nasıl vuramıyorum ya? Ya bak. Ya aa! Ya kendi çukuruma düşüyorum Allah'ım. Ya bir git. Ya ta, da. Ya kiriklik. Deliririm. Bak. Yapma yapma. Çatar mı ya? Bak. Ya aynısını yapıyoruz abi ya. <laughs> Deliririm. Sonunda be ya. Dur. Nerede lan? Adam nerede? Ya! Ya bak.
Ya gir artık, acıyı çekme ya. Ben gidiyorum abi. Allah'a emanet ol. Ya gidemiyorum da. Tamam bir git ya. Ya bak abi bak gittirtmiyor da gittirtmiyor da. Sonunda sonunda ya. Ya hayır. Yani öldüremeyeceğim, canım gitmiyor bile. Ya bak. Ya o kadar. Ya peki. Allah'ın belası seni. Eşek. Eşek seni eşek. Ya bir gir Allah'ın rızası için gir şuna ya. Bak. Bak. Ananı satarım bak. Bak bir git ya. Ya git. Ha. Durdu mu lan? Dur abi. Nasıl tutturamadım lan? Oğlum ben okçulukta... Onu nasıl tutturamam? Aman Allah'ım. Ya bak ananı satarım, ananı satarım. Yeter, bitsin şu çile. Yeter, yeter, hayır ya.
Abi sonunda sonunda. Gir. Oh! Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım. Ya ben bir daha bu oyunu oynamayacağım. Ne oynasak ya? Ya büyükte kötürüm. P V P'de kötürüm de oynasak. Parkurdayım. Parkur, parkur o kadar iyi değilim de. Yani bakın benim becerilerim, becerilerim kötü. Ama bilgim var. Bilgim bayağı var. Niye giremiyoruz? Onun ama. Abi düşürecek zannettim. Ya buradan galiba. Hı hı. Almamışız ki buraya. Buraya yapmamışız. Ya nasıl at- Oo! Nasıl yapamam ben onu? Ya nasıl ya? Bak. Bak. Bak şunu nasıl? Of be. Bir günden geçemeyeceğim zannettim. Checkpoint. Hop geç. Şuradan geç. Atla. Hop. Hop. Geç. Ya delireceğim. Delireceğim ya. Mikrofon kötü mü acaba ya? Bilmiyorum ki. Deliririm. Bak şu parkuru yapacağım. Bitireceğim videoyu. Ama oraya nasıl atlayayım alo? İçimde bir de bu dönüyor ya. Abi atlarsam en iyi oyuncu benim bu arada. Şimdi buraların hiçbir yok ama. Bak. Bak şuraya atlamam lazım.
Oğlum! Çarpma oraya, çarpma ya. Ha ben sinirleniyorum bu arada. Ben hiç böyle Rıvay gibi chill değilim. Ya da mesela Yusuf her hata yaptığında hayır diye bağır. Ben ben direkt bağırıyorum ya. Agresif. Ya kendi odamda da oynamıyorum ya. Oturma odasında oynuyorum. Hadi stop. Ama en azından bizimkiler dışarıda mangal yapıyor. Ben yedim geldim. on bir yaşındayım. Bu arada onu da söyleyeyim. Ya bak. Ya deliririm. Adım Musab bu arada. Ya ben de aslında böyle bak deliririm. Ya bir kere daha ölürsem videoyu kapatırım. Başka oyuna geçerim ya da. Çık abi. Çık abi çık çık. Benden bir şey isteme. Ne oynayabiliriz ki? Skywars oynayak. Aslında parkurda iyiyimdir de. Ya şu, öyle parkurlar gerçekten tutunmuyor. Uçtan tutunması lazım değil mi aslında? Heh, şurada. Başlayak. Hadi gir. Al hızlı her şeyi al, her şeyi al. Alabildiğin her şeyi al Musab, alabildim. Ha. Şimdi şunları giyin. Şunu giyin. Bir de şunu giyin. Şunu giyin. Şu, şu da. Bunu değil. Şunu al. Şunu al. Şunu al bir de. Şunu al.
Abi tamam. Elması kırayım. Ne geldi? Elmas kılıç. Çok iyi. Nerede? Kimse gelmiyor değil mi? Ee, bakayım altından ne çıkacak? Pantolon. Ne? Yay çıkmasın. Yay, yay yani ok çıksın. Ok ok. Bundan bir şey çıkmıyor. Demirden de çıkar. Ok çıktı. Ne ok? Ee, zümrütü kırak. Ne çıktı? Aha! Chest plate. Hayır hayır çık. Şey, ya adam demir as. Ama adamın kılıcı yok. Adamın kılıcı yok. Ya abi ya. Neyse arkadaşlar. Bu da bu, buraya kadar olsun yani. Ne diyeyim. Görüşürüz. Bay bay.